Merhaba PİSİ CAN. Ne yapıyorsun kuzum? Ne kuzum? Motorun sıcağında mı ısınmak istedin? Ay canım, çok haklısın. Sevebilir miyim seni? Oh oh oh, sen de dünden razıymışsın yahu. Hiç nazlanmadın, tebrik ederim. Ben çok severim kedicikleri, biliyor musun? Kedileri diyeyim de kedicik başka kötü şeyler çağrıştırıyor. Ben PİSİ CAN diyorum size. Güzelim, gözlerin çapaklanmış. Ha? Ne oldu ki sana? Hı? Patileri de kirlenmiş. Hı? Güzelim. Maşallah maşallah, dur. Tamam, dur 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 dur. Aşağı atlama. Seveyim böyle rahat rahat. Bakayım. Gel.
Şu hayvanlara ne diyor? Geçen birini öldürdüler böyle ya. Televizyonda gösteriyor.
Ahlaksız var.
Vallahi ya.
Var zavallı.
Şunun kime zararı var ya?
Yani faydadan başka hiçbir şeysi yok.
Allah Allah.
Sadece faydası var. Ağzı yok, dili yok. İstiyorsa verirsen verirsin, vermezsin.
Köpek möpek pis de yani insana hiç zararlı da bunun hiçbir zararı yok. Hiç.
Yani bilmiyorum ki ya. Gördüm, ben de gördüm. Tekmeleyerek özellikle uğraşı uğraşı öldürdü zavallı.
Tekmeleyerek öldürdü kediyi ya.
Allah ıslah etsin mi demek lazım? Allah kahretsin mi demek lazım? Bilmiyorum. Şuna bak.
Şu an hiçbir şeyi yok hayvanın. Allah.
Yani. Kuzu. Hadi bakalım, kızım olsa nasıl severdi seni.
<laughs> Oynamayı da seviyor ha. Oynatıyor kendini.
Tabii. Nasıl güzelsin, nasıl güzelsin değil mi? Çok tatlısın sen. Çok akıllısın, çok tatlısın. Hadi bakalım.